Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 66. sayfaya geldik. Hemen okuyoruz. Ali İmran suresinden gidiyoruz, devam ediyoruz. Rabbim tamamlamayı da nasip eylesin. Hem bu sure-i celileyi hem de Kur'an-ı Kerim'i baştan sona böylece okuyabilmemizi nasip eylesin diyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha's semavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Ve sari'u meddi munfasıl ila mağfiretin mi idgam me'al gunne. İlâ mağfiratin min rabbikum. Burada da idgam bila gunne yaptık. Ve cennetin, burada şeddeli nunda tutuyoruz. Ve cennetin ar bu şekilde okuyoruz. Ardu, ardu hesse, hemen sine bağlıyoruz. Ardu hessemavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Bu şekilde meddi arız yaparak duruyoruz. Burada da Rabbimiz buyuruyor ki vesari'u, musabaka yapın veya koşuşturun, koşturun diyor. Bu müfale babından bir fiil olduğu için aslında ortaklık için bunun binası. Yani bu Rabbimizin bir emri. Bize emrediyor. Koşuşturun. Neye koşuşturun? İlâ mağfiretin min rabbikum. Bakın küm siz demek. Min rabbikum, Rabbinizden olan mağfirete koşuşturun. Yani Rabbimiz bizi bağışlasın. Mağfiret demek bağışlamak demek. Allahu Teala bizi bağışlaması için birbirimizle yarış yapmamız lazım. Yani birbirimize destek olarak bu yolda koşturmamız lazım. Daha neye koşuşturun? Koşturun ve cennetin, cennete. Bu yolun sonu cennettir kardeşlerim. Eğer inanıyorsak ki elhamdülillah inanıyoruz. Allahu Teala'nın varlığına, bu ayeti kerimelerin hepsinin hak ve gerçek olduğuna inanıyoruz. Bu inancımızı muhafaza edebilirsek son nefeste iman ile ölürsek sonumuz nedir kardeşlerim? İşte cennet. Rabbim cümlemize ikram eylesin. Peki cennet acaba Genişliği ne kadar cennetin? Şimdi genişliği ne kadarmış bakalım. Arduha semavatu vel ardu. Genişliği ne kadarmış? Semavat. Semavat demek semalar demek. Yani 7 kat sema. Semavat, semalar yani gökyüzü seması değil. Burası cemi gelmiş bakın. Semalar ve yer arası kadardır. O kadar geniş kardeşlerim. Ebedi yaşayacağımız cennet çok geniş bir mekan. Dolayısıyla o cennetteki nimetler de üiddet hazırlandı. Kim için? Lil muttakin. Muttakiler için hazırlanmış olan semavat ve yer arası kadar geniş olan cennete, Rabbinizin mağfiretine koşuşturun diyor Allahu Teala. Rabbim bu yolda cümlemizi daim eylesin. Şimdi bakalım. Burada çok güzel bu ayetlerin manasını da size aktaracağım. Önce okuyalım. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ. Bakın nasıl okuduk. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Her ikisinde de ne var? Meddi muttasıl var. Burada ihfa yaptık. يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Bu şekilde duruyoruz. Şimdi buraya bakalım. Vel kâzimîne. Hemen lama bağlıyoruz. Vel kâzimînel gayza. Kalın okuyoruz. Sonra vel afine anin nas. Bu şekilde duruyoruz. Vallahu yuhibbul muhsinin. Vallahu yuhibbul muhsinin. Böyle bu ikinci ayet-i kerime bitirdik. Bakalım şimdi burada çok muazzam bir haber var. Muttakiler kimmiş bakalım. Muttaki. Kur'an-ı Kerim baş tarafında muttakiler anlatılıyor, izah ediliyor. Burada daha farklı bir malumat var. Oradakileri hatırlarsanız Bakara suresinde o muttakiler efendim gayba iman ederler, namazlarını ikame ederler, dosdoğru kılarlar, infak ederler. Böyle devam ediyordu. Onlar ahirete iman ederler. Burada bakalım muttakilerin kimmiş onları öğreneceğiz. Birinci vasfı kardeşlerim. Yunfikune, infak ederler. Bakın ilk önce ellezine öyle kimseler ki kim? Bu muttakiler. Takva sahibi olanlar. Kimmiş onlar? Yunfikune, infak ederler. Hangi durumda? Fisserrai.
Bu genişlik demek. Yani zengin, imkanı var. Bu durumda daha ve darrai, darlıkta da fakir, zengin hiç fark etmez. Muttaki ise ne yapar? İnfak eder. Hocam fakir adam ne verecek? Olduğu kadarını verir. 5 liranın 2 lirasını verir. Ama neticede ne yapar? İnfak. İlk önce bu zikredildi. Çok önemli demek ki Rabbim cümlemizi cimrilikten muhafaza eylesin. Birinci vasıf demek ki infak etmek, yani cömert olmak. İkinci vasfı muttakilerin vel kâzimînel gayza. Gayz demek öfke demek. Öfkelerini yenerler. Öfkelerine mağlup olmazlar. Öfkelendikleri zaman hemen kendilerini frenlerler. Çünkü kardeşlerim, insan öfkelendiği zaman, kızdığı zaman, sinirlendiği zaman eğer kendisine hakim olmazsa Allah muhafaza ağzından öyle laflar dökülür ki neuzubillah telafisi mümkün olmayan iş yapabilir insan, Allah korusun. Onun için muttakilerin ikinci vasfı neymiş? Öfkelerini yenen kişidir onlar. Yenerler öfkelerine, mağlup olmazlar. Üçüncü vasıf, bunları not alın kardeşlerim. Varsa bu mesela öfkelendiğin zaman ne yapman lazım? Biraz uzun konu, ben kısa kısa gidiyorum. Vel afine anin nas, bir de insanları affederler. Bağışlayıcıdır onlar. Allahu Teala onları mağfiret etsin diye uğraşırken onlar da insanları affederler, bağışlarlar. Yani özür diliyor birisi, hata yapmış, bağışlar, affeder. Öyle olmamız lazım kardeşlerim. Demek ki eğer ki biz muttakiysek bu vasıfların bizlerde bulunması lazım. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah Celle Celaluhu muhsin olanları, muhsin kim? İyilik yapanları. İyilik yapanları sever veya iyi olan kulları sever diyebiliriz. Muhsin kelime manası ehsene yuhsini ihsanen, iyilik yapmak, ihsan, muhsin de iyilik yapana deniyor. Bu da cemisi. İyilik yapan kulları Allahu Teala sever. Şimdi bakalım bu muhsin ve muttakilerin hiç duymadığımız burada vasıfları gelecek. Önce okuyalım. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً, burada izhar yaptık. Fâhişeten ev zalemu, burada meddi munfasıl.
Ev zalemu enfusehum. Burada ihfa yaptık. Enfusehum zekerullah. Zekerullaha festagferu lidunubihim. Festagferu lidunubihim. Bu şekilde okuduk buraya kadar. Hepsini okuyalım, sonra mana vereceğiz. Burada sakin nundan sonra y gelecek. İdgam meal gunne yapıyoruz. Ve men yaghfiru zunube illallah. Ve men yaghfiru zunube illallah. Ve lem yusirru ala ma fealu ve hum ya'lemun. Bir daha okuyalım. Ve lem yusirru ala ma fealu ve hum ya'lemun. Medde arız yaparak durduk. Manasına bakalım kardeşlerim. Manası şu şekilde hemen burada kalmıştık. Ne dedik? Muhsin kullar, muttaki kullar, vellezine. Öyle kimse ki onlar öyle kullar ki İzâ fealû fâhişeten, çirkin iş yaptıkları zaman, izâ zaman manası veriyoruz. Yani çirkin iş, günah işledikleri zaman, çirkin iş nasıl olur? Her türlü çirkinlik buraya girebilir. Ev zalemu enfusehum yahut nefislerine zulmettiklerinde. İnsan nefsine nasıl zulmeder? Nefsine bakın enfusehum diyor. Onlar nefislerine zulmettikleri zaman, yine buraya atfediyoruz. Ev yahut zalemu enfusehum. Yani kendilerine zulmettikleri zaman. O da günah işleyerek olur kardeşlerim. Bir insan günah işlemekle kendisine zulmeder. Evet. Peki burada muttakiden bahsettin hocam. Muhsin'den bahsettin. Ne alakası var? Tabii ki muhsin, muttaki oldu, iş bitti diye bir şey yok. Yani ne yapabilirmiş? Yanlış iş yapabilir. Ama devamını okuyalım bakalım. Böyle yaptıkları zaman zekerullâhe, Allahu Teala'yı anarlar. Hemen Allahu Teala akıllarına gelir. Gelir de festagferu lidunubihim, günahları için, bakın için şu lamdan çıkıyor mana. Günahları için, yani işlemiş oldukları o günahlardan dolayı ne yapar? Festagferu, İstiğfarda bulunur. Ya Rabbi beni bağışla. Estağfirullah. Ben bunu nasıl yaptım Allah'ım der.
Kardeşlerim, pişmanlık ve nedametle istiğfar etmektir kula yakışan. Günah işlememek diye bir şey söz konusu değil. Her an günah işlemekle karşı karşıyayız. Fakat devamına bakalım. Ve men yağfiru zunube illallah. Ve men kim yağfiru zunube, günahları bağışlayan kim var illallah? Allah'tan başka günahları bağışlayan kim? Kimse yok. Ya Rabbi, günahlarımızı bağışlayacak ancak sensin. Buraya çok dikkat edin. Bakın ayetin bu kısmı her tarafı önemli ama şu kısmı can alıcı yeri. Niye? Çünkü bizim en büyük sıkıntımız bu kısımda. وَلَمْ يُسِرُّوا, ısrar etmezler. Onlar ısrarcı olmazlar. Ne üzerine? عَلَى مَا فَعَلُوا, o yaptıkları o çirkin işler, günahlar var ya, onun üzerine ne yapmazlar? Israrcı olmazlar. Ve hum, onlar ya'lemun, biliyor. Yani bile bile ısrarla günah işlemezler kardeşlerim. Anlık bir gafletle belki olabilir ama hemen Mevla Teala'yı anar, zikrederler, akıllarına gelir ve estağfirullah derler, bağışlanmayı talep ederler. Ulaike, işte onlar var ya burada zikredilenler, cezaühüm, onların mükafatı, mağfiretun min rabbihim, Rableri tarafından bağışlanmadır ve cennetün, cennetlerdir. Öyle cennetler ki, okuyacağız burayı şimdi. Önce manasını da aktarayım, burada bitireceğim. Öyle cennetler ki tecri min tahtihel enhar, ağaçlar var, nehirler var, altlarından akan enhar demek nehirler demek. Köşkler, saraylar, cennet nimetleri anlatılıyor. Enhar da nehirler, altlarından ırmaklar akan cennetler onların mükafatıdır Rableri tarafından. Hem de halidine fiha. İşte burası bitiriyor. Orada ebedi kalıcı oldukları halde buyuruyor Rabbimiz. O cennete girdin mi artık bir daha çıkmak yok, bir daha ölüm yok, en ufak bir olumsuzluk yok. Her şey senin iştahına, isteğine göre hazırlanmış bir ortam. Bunlar hakikat. İşte bu hakikatlere hazırlanmak bizim vazifemiz. Şöyle bitiyor ayet-i kerime. Ve ni'me ecrul amilin. Bakın, amil demek amel eden demek. Bu da cemisi. Yani amel edenlerin, yani bildiklerini hayatında uygulayanlar demek. Şimdi biz öğreniyoruz birçok şeyi. Yaşamazsak faydası yok. Amel edenlerin mükafatı ne güzel oldu buyuruyor Rabbimiz. Rabbim cümlemize ihlaslı amellerde muvaffak eylesin. Şimdi bu ayet-i kerime bir kez daha okuyup devam ediyorum. Sayfayı bitireceğim inşallah.
Şurada kalmıştık. Şuradan alalım. Ulaike cezâuhum mağfiretun min rabbihim. Burada mime uğramış. İdgam misleyin meal gunne yaptık. Meddü muttasıl yaptık her ikisinde. Sonra mağfiretun mi. Burada idgam meal gunne yaptık. Burada idgam bila gunne yaptık. Mir rabbihim ve cennetun nun da tuttuk. Burada ihfa yapıyoruz. Ve cennetun tecri. Burada galgale yaptık. Tecri min. Burada da ihfa T harfi gelmiş. Min tahtihel enharu halidine fiha. Bu şekilde durduk. Ve ni'me ecrul amilin. Burada da yine galgale yaptık. Evet, devam edelim.
Kad halet min qablikum sunenun fesiru fil ardı fenzuru keyfe kâne âkibetul mükezzibin.
Bir daha okuyalım. Galgale yaptık. Kad halet min qablikum sunenun. İhfa yaptık. Sünenun fesiru fil ardı fenzuru. İhfa yaptık. Fenzuru keyfe kâne âkibetul mükezzibin. Burada yine meddi arız yaparak duruyoruz. Hâzâ beyânun linnâsi ve huden ve mev'izatun lilmuttaqîn. Hâzâ beyânun li nulli idgam bila gunne. Beyanun linnâsi ve huden ve idgam me'al gunne. Ve huden ve mev'izatun lil muttaqin. Böyle durduk. Ayet-i kerimenin sonunda yine harfi metten Y gelmiş. Sonra durduğumuz için sükun oluştuğu için arızi bir sükun. Burada ne yaptık? Meddi arız yaptık. وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Bu ayet-i kerimenin de manasını veremeden geçemeyeceğim. Çünkü belki birçoğunuz biliyorsunuz bu ayet-i kerimeyi.
Ama bu olduğunu bilmiyorsunuz. Bakın şimdi dinleyin. Ve la tehinu, gevşemeyin diyor Allahu Teala. Ve la tehinu, gevşemeyin. Ve la tehzenu, mahzun da olmayın. Yani üzülmeyin. Niye üzülüyorsunuz? Niye gevşiyorsunuz diyor. Gevşemeyin. Ve la tehzenu, mahzun da olmayın, üzülmeyin. Ve entüm, siz, yani bize buyuruyor Rabbimiz, siz eğer burayı ayrı okursak el a'levne diye okuyacağız. Geçiş yaparsak ve entümül diye geçiyoruz. Ama ayrı ayrı okursak el diye okumamız gerekir kardeşlerim. El a'levne. Siz en yüce, en üstün olan sizsiniz diyor Rabbimiz. Bakın. A'levne. En yüce, en üstün olan kimdir? Sizsiniz. İn kuntum, eğer iseniz, neyseniz müminin. İnanmış müminler iseniz en üstün, en yüce olan sizsiniz. Üzülmeyin ve gevşemeyin diyor. Bakın Rabbimiz Allahu Teala bize ne güzel buyuruyor ayetlerinde. Gerçekten mümin isen en üstün ve en yüce olan sensin. Bunu da bil. Rabbim sana çünkü bak Allahu Teala müminlere böyle bir ayet duyuruyor. Yani bizi bu ayetler ne yapması lazım? Motive diyorlar ya, motive. Yeni tabirle motive. Yani kullukta daha gayretli olabilmemiz için bu ayet-i kerimeler bizim imanımızın nurunu, kemalatını arttırması lazım daha doğrusu. Evet, bitirelim sayfayı. Şimdi sakin nundan sonra Y harfi gelecek. İyyemsesküm qarhun fekad messel kavme qarhun misluh. Böyle duruyoruz. Bir daha okuyorum. İyyemsesküm. Bir daha okuyayım. İyyemsesküm qarhun. Burada ihfa yaptık. Tenvinden sonra F gelmiş. Qarhun fekad galgale yaptık. Messel kavme qarhum mi. Qarhum misluh. Burada da idgam meal gunne yaptık. Qarhum misluh. Böyle duruyoruz. Evet, ayet-i kerime bitirelim.
Ve tilkel eyyâmu nudaviluhâ beynen nâs.
Sini böyle belli ediyoruz. Bakalım.
Ve tilkel eyyâmu nudaviluhâ beynen nâs. Ve liya'lemallahu ellezîne âmenû.
Bir daha okuyalım.
Ve liya'lemallahu ellezîne âmenû.
Bir kez daha okuyalım. Sonra devam edeceğiz.
Ve liya'lemallahu ellezîne âmenû ve yettehize minkum şuhedâ.
Böyle duruyoruz. Böyle hemze olan yerler durulunca sadece sesi kesiyoruz. Bu şekilde duruyoruz. Bir daha okuyalım buradan.
Ve yettehize minkum şuhedâ.
Meddi muttasıl yaptık. Burada ihfa yaptık.
Vallahu la yuhibbul zalimin. Vallahu la yuhibbul zalimin.
Bir daha okuyalım burayı.
Vallahu la yuhibbul zalimin.
Allah Celle Celaluhu zalimleri sevmez. Evet kardeşlerim, zalimlerin zulmünden Rabbim ümmeti Muhammed'i halas eylesin. Bu dinlediğimiz ayat-ı beyinatın tesirinde kalplerimize halk eylesin diyelim. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Bu videoları paylaşmanızı rica ediyorum ve daha çok Müslüman kardeşlerimize bu haberlerin ulaşması için siz de vesile olun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.